Lara ile bakkala gidiyoruz. Şimdi test ediyorum. Lara yolu biliyor mu? Her gün geldiği bakkalın yolunu Lara biliyor mu? Şimdi bu demirin arasından geçecek. Her gün aynı şeyi yapıyor. Sonra şurada pembe bir kapı var. Onu aç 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 yapacak. Bakalım yapacak mı? <laughs> Yaptı. Hadi kızım gidelim. Hadi bebeğim. Annem. Açılmıyor hadi. Evet. Yolu buldu. Koşma, beni bekle. İleride köpekler var. Lara çığlık çığlığa onları sevecek. Hoppa hoppa hoppa. Bekle bebeğim. Şimdi kapatalım. Buradan buradan.